Bir kart çıktı. Hakan Arslan'a kırmızı kart çıktı Sivasspor maçında. Yanlış görmediysem. Ee, ilginç bir maç. Şimdi Hakan Arslan hakeme gidip cep telefonundan pozisyonda taca çıkıp çıkmadığını gösteriyor. Ee, acı bir enstantane bir futbolcu için o telefonu yere fırlattı şu anda Hakan Arslan ve çok sinirlendi takım kaptanı olarak. Acı bir durum, gerçekten acı bir durum. Yani şu an e, hakem bir kırmızı kart daha, hani Sivasspor'a ganyan basar gibi e, kart çıkıyor şu an sahada. Bir kart daha. Oo. Yani çok ilginç şeyler oluyor, onu söyleyebilirim. Hakan Arslan cep telefonundan kamerayla e, hakeme gösterdi pozisyonu. Şimdi bu pozisyonla ilgili komplo senaryolarını e, bir kenara atmak lazım. Çünkü şöyle bakarım ben olaylara. Kalkıp Beşiktaş bugün şunu yapamaz. Hani top taça çıktı veya çıkmadı, bunu bilmiyorum. Ama benim de gördüğüm açı bana çok sağlıklı bir gol kararı, gol kararıyla ilgili çok sağlıklı bir karar verilmediğini gösteriyor. Ancak Beşiktaş'ta, yani şurayı bir önce halledelim. Beşiktaşlı oyuncu ya da e, teknik direktör ya da Beşiktaş kulübünden herhangi biri hakemin yanına gidip ya ne olur hocam bu açı çok kötü, bu açıdan sağlıklı karar verilmez demeyecek değil mi? Yani bunu hangi birimiz söyleriz abi? Hani kalkıp da izleyip de ya ben gol atmışım üstüne şey yapacağım. Yani taç çıktı mı çıkmadı mı bilmiyoruz değil mi? Hani Beşiktaş da bilmiyor, diğer takımlar da bilmiyor. Şimdi böyle bir pozisyonda hani Beşiktaş'ı zan altında bırakıyorsun diye yorumlanıyor. Beşiktaş zan altında falan kalmaz. Onu söyleyeyim net bir şekilde. Ama burada e, çirkin bir e, durum. Neden çirkin bir durum? Şundan dolayı ben sadece şunu istiyorum. Yayıncı kuruluşun da e, hatası yok burada. Kabahat demeyelim. E, ama bir hakemin neye göre karar verdiğini bilmek zorundayım, değil mi? Hani ben bir tüketici olarak ve futbol sever olarak benim M H K, M H K'den ya da Türk Futbol Federasyonu'ndan bir beklentim var. O beklentim şundan ibaret. Kardeşim senin hakemin neye göre karar verdi? Arda Kardeşler miydi maçın e, hakemi ya da işte var hakemi kim? Koray Gencerler. Hem neye göre karar verdi senin hakemin? Yani ben beni tatmin et abi. Beni tatmin etmezsen şu oluyor. Kalkıp sen ondan sonra bana her türlü komplo senaryosunu mübah kılıyorsun benim nazarımda. Hakan Arslan kırmızı kart gördü. Evet doğru. Ee, bir Ziya galiba sarı kart gördü. Ee, yazık. Yani şöyle şunu söyleyebilirim. Bakın şimdi Sivassporlu oyuncu Şuna ikna olmadı, tamam mı? Golde gol olduğuna ikna olmadı. Niye? Teknoloji diye bir şey var abi. Cep telefonunu alıyorsun, şunu kaldırıyorsun, bakıyorsun, aha diyor bu gol değil diyor sana. Veya işte e, bu açıdan sağlıklı karar çıkmaz diyor. Sen şimdi bunu hakeme göstermek, bu bir kartlık bir durum olduğuna da inanmıyorum ya. Bu, bu, bu ne ki bu? Hani hani ben sana durumu izah ediyorum. Hocam bak bizim hakkımızı yiyorsun falan diyorum. Yani bu ne var ki abi? Hani şunu yapmıyor muyuz biz? Bir üst yöneticiye gidip eğer hakkın yendiyse, ben de zamanında yaptım. Ya bilmem ne bey, bilmem ne hanım, siz böyle böyle yaptınız ama haksız. Bu, bu ne iş yani bu karar? Karşılıklı bir şekilde sohbetini yaparsın, bırakırsın ama kalkıp bunda bu tip şeylerde eğer e, Hakan Arslan küfür etmediyse, ki küfür edeceğini zannetmiyorum, öyle karakterde bir çocuk değil. Yazık. Yazık Sivasspor'a yazık. Yazık Beşiktaş'a yazık. Bu açıdan bakmazsak biz hiçbir şeyi kurtaramayız Türk futbolunda, onu söyleyeyim. Niye? Ya hangi takımlı olursan ol, Beşiktaşlı ol, Fenerli ol, Galatasaraylı ol, o önemli değil. Önemli olan tek şey var burada. Beşiktaş e, bu galibiyetten sonra kamuoyunda ne olacak? Kamuoyunda yapılacak olan şey şu, net bir şekilde herkes diyecek ki işte Beşiktaş galip geldi, haksız yere galip geldi. E lan hani biz kendi kendimize zaten iş, ka, işi kaosa sürüklüyoruz. Ama ben VAR'da şunun olduğu kanaatindeyim. Şimdi televizyonun, yayıncı kuruluşun e, gösterdiği açılardan tabii bu kanaate varıyorum. Zannımca şu oldu. Dedi ki VAR hakem, avar hakemleri, VAR ve avar. Ya lan çok kötü açı, ne yapacağız ya? Ne, ne yapacağız şimdi biz? Bize bir çare, ne yapalım oğlum falan demeye başladılar. Ne yapalım dedikleri anda da abi hadi golü verelim boş ver dediler. Şimdi bunu dediğin anda zaten sorun başlıyor. Yani bunu dediğin anda futbol kamuoyu ne oluyor? Derin bir kaosa doğru sürükleniyoruz abi işte hep beraber. Bugün Beşiktaş maçında, yarın Fenerbahçe, yarın Galatasaray maçında. Ve ısrarla söylediğim bir şey var. Bu ülkede hani en çok böyle konuşanlar, itiraz edenler kimler? Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Trabzonspor'u saymam. Büyük olarak sayarım ama hakkı yenenler arasında say, hakkı e, gözetilenler diyeyim. Bu üç kulüp olduğuna inanırım hep. Hep Anadolu takımları abi. Hep ve yani bütün ne geldiyse Anadolu takımlarının başına geldi bugüne kadar. Ama bugün konu o da değil. Bugün konu tamamen hakemin, VAR hakeminin mevcut görüntüler içerisinde konuşuyorum tabii ki. Tırnak içinde bunu mutlaka söyleyeyim. Başka bir görüntü vardır. Maçtan sonra artık bir saat sonra benim ne işime yarayacak ki o görüntü? O da bir başka bir boyut. Varsa abi görüntü elinde, bana şimdi ver o görüntüyü. Bana bir saat geçmiş, bir buçuk saat geçmiş, millet birbirine girmiş. Sosyal medyada millet birbirine küfrediyor.
Ondan sonra sen bana bir buçuk saat sonra şeyin görüntüsünü vereceksin. Hadi ya. Kamuoyunu tak, tatmin et abi sen bana. Yani nasıl bir kamera açısı, nasıl bir kafadır bu, ben anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Niye anlamıyorum biliyor musunuz? Hani var organize edilirken hani şunu yapamıyor musunuz? Bu çok zor mu bir şey? Ulan hani hakemsiniz abi, siz eski hakemlersiniz, işte gözlemcisiniz, bilmem nesiniz. Nerelerde neler tartışılır? Bu ülkede taç tartışıldı, taç tartışması oldu geçmiş dönemlerde. Bunları bizzat tanıklık etmedik mi hep beraber? Şimdi kalkıp ta-, topu, ta-, topun taça çıkıp çıkmadığını bile göstermiyorsun. Sakın ha kimse o sosyal medyadaki görüntülere aldanarak yok kesinlikle taça çıkmış demesin. Bugün neyi tartışmamız gerekiyor biliyor musunuz? Topun taça çıkıp çıkmadığını değil. O geri zekalı açıyı verenleri tartışmamız gerekiyor. O geri zekalı açıdan o kamuoyunu bu şekilde tatmin etmeye çalışanları tartışmamız gerekiyor. Yanlış bir tartışma içerisine gireriz yoksa. Yoksa ne olacak biliyor musunuz? Beşiktaşlılar taç değil diyecek, diğer takım taraftarları taç diyecek. Başka hiçbir şey tartışmayacağız. Ama bugün tüm spor kamuoyu kalkıp da ulan ne gerizekalı, teknolojiyi bile kullanamıyorsunuz, e hey gerizekalılar diye hitap ederse bu adamlara, bu açıyı koyan adamlara bir daha bu hatayı yapmazlar. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ya da diğer takımların e, açısından söylüyorum. Ya bu nasıl bir cehalettir ya? Ben, ben anlam veremiyorum. Yani Beşiktaşlı ya da şöyle bir ithamda bulunuyor. Ya hani hadi şeref hakkı bilmem ne, Şeref Bey bilmem be, baba hakkı vesaire. Hani abi böyle bir şey de yok ki. Yani ne yapacak Beşiktaş kulübü? Kalkıp şey mi diyecek? Aa lütfen hakem beyler siz doğru göremediniz. Biz şimdi cep telefonundan baktık. Bu taç değilmiş. Bu taçmış. Bunu mu diyecek? Kim yapar abi aramızda Allah'ını severseniz? Halı sahada yapmayacağımız şeyi niye söylüyoruz birbirimize ya? Halı sahada ben kendimi yere atıyorum da söylemiyorum penaltı kazandığım zaman. Neden bahsediyoruz biz? Hani mübalağa ediyorum tabii işi ama. E böyleyiz abi. Hani kalkıp Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray olunca şey mi yapacağız? Diyeceğiz ki hadi abi ta, bu taç vallahi olmaz. Hayır hocam topu lütfen santraya diktik ama biz yok ne olur şurada bir endirekt serbest vuruş kullanalım. Bunu yapacak mıyız? Topçu olsak yapacak mıyız? Teknik direktör olsak yapacak mıyız? Yapmayacağız. O zaman da hiçbir kulübü de itham etmeyeceğiz. Burada Beşiktaş tartışılmamalı bu gece. Ama ben biliyorum ki sosyal medyada biraz sonra kırk beş dakika sonra, yaklaşık bir altmış dakika sonra Beşiktaş'la ilgili e, çok farklı şeyler konuşulacak maalesef. Ama onun konuşulmasına sebep olan, bakın bazen bazı şartlarda konuşanları değil konuşturanları sorgulamamız lazım. Çünkü herkesin eğitim seviyesi bir değil. Herkesin bakış açısı bir değil. Ben o taçı tartışmam. Ben taçın yankılarını tartışmamız gerektiğine inanıyorum Türk futbolunda. Bunu yapacağız ama biraz sonra ben burada ne konuşsam yüz kişiye belki hitap edeceğiz ya da etmeyeceğiz. Bir şey ifade etmeyecek. Televizyonlarda da aynı şey olacak. Bakın ben size söyleyeyim net bir şekilde.
Herkes üstüne gidecek olayın. Herkes ama e, olayın gerçek sorusunu kimse sormuyor bizde maalesef. Olayın gerçek sorusu bambaşka. Olayın gerçek sorusunu sormadığımız için de maalesef bugün de bu tartışmayı yapacağız. Yarın öbür gün de tartışmayı yapacağız. Şimdi Galatasaraylı e, futbolcu da izliyor, taraftar da izliyor, teknik direktör, Fenerbahçeli de izliyor. Hepsi birden o taç işte görmüyor musun boyutunda. Abi hep beraber ağız birliği yapın. Bu adamlar burayı yönetemiyor deyin. Burada yapı artık e, kötü deyin. Bunu dememiz lazım. Ama e, şöyle bir şey olsaydı kabulümdü. Bu kadar hata zinciri üst üste gelmeseydi M H K ya da işte bu V A R sisteminin kim artık e, organize eden kimse dese ki ya tüm kamuoyundan özür diliyoruz. E, böyle bir hata yapılamaz. Bu, bunu bile yapmayacaklar. Ben buna eminim ya. Ben maçtan sonra bunu bile yapmayacaklar. Sessiz kalacaklar. Ne olacak? Beşiktaş haksız yere kazandı olacak. Maalesef işte bizim şeyimiz, iklimimiz bu, bunu buna itiyor. Ne olacak? Beşiktaş zan altında bırakılmaya çalışılacak. Ya e, komplo senaryolarından hiç hoşlanmam. Yani hiç sevmem. E, ama e, iş biraz oraya doğru kaymaya başladı. Çok acı bir şey. Biz futbolla ilgili bugün Beşiktaş-Sivas maçı ile ilgili bir şey konuşamayacağız maalesef. Yani maçtan sonraki açıklamaları seyredin bakalım neler olacak. Yani teknik direktörler konuşacak, başkanlar konuşacak, spor yazarları konuşacak, Sivas spor medyası konuşacak, Beşiktaş, e, Fenerbahçe, Galatasaray bir yandan vurmaya çalışacak. Yazık. Yani yani şu ne deniyor işte iz düşümüne bakalım. Şimdi bir arkadaşımız da e, yazmış. Ama hani niye abi? Niye? Hani ben net bir şekilde bunun çok sağlıklı bir açı çizgiye koyacağın bir e, normal üstten bir kamera olur, başka bir şey olur. Bunu koyduğun anda bunu çözebilmek varken niye biz burada hani Erman Hoca'nın yıllar önce belki aylar önce yaptığı bir konuşmanın üzerinden bir şeyi yönetmeye çalışıyoruz? Erman Hoca ile çok fazla şey yaparlar, konuşurlar hakkında, Erman Hoca'nın da olumsuz konuşurlar hakkında ama ya ondaki futbol aklı çoğu kimsede yok, onu söyleyeyim. Çok net söyleyeyim bunu. Hani evet bazen e, yükseldiği oluyor mu? Tabii ki yükseldiği oluyor ama yani onun bakış açısında keşke M H K'de bir birileri olsa diye çok arzu ederdim inanın. Yani onun bakışıyla bakılabilse, futbol bilgisiyle, futbol kültürüyle. Onun keşke bakış açısıyla bakanlar olsa bugün o kamerayı çoktan koyarlardı. Erman Hoca o tuvalet kağıdını çizeli yirmi sene oldu Türk futbolunda. O tuvalet kağıdını çizecek akıl yok maalesef bence. O tuvalet kağıdını çizecek dahi akıl yok. Hani bir şeyi öğretirken Erman Hoca, affedersiniz tırnak içinde söylüyorum ama aptala anlatır gibi anlattı yıllar önce o tuvalet kağıdını çizerken. Oraya koyarken. Ya bak kardeş bunu böyle tuvalet kağıdını çizdi, koydu, topu sağ tarafa, sol tarafa, öne, ortaya her şeyini tek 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 gösterdi. Anlayana. Anlayana. Yapacak hiçbir şey yok. Vallahi hani ee, yazık oldu öyle söyleyeyim. Yani bir gece daha biz yine hakem konuşacağız. Eee Daha bir şey demek istemiyorum. Komplo senaryosu da kurmak istemiyorum. Sevmiyorum çünkü bunları. Çünkü hani biz böyle konuştukça e, birilerinin sanki istediği oluyor. Bilmiyorum vallahi, hani komplo senaryosuna ben de gideceğim yakında herhalde. Yani yavaş yavaş biz de o yola, o yola gideceğiz. Yani böyle evriliyormuş demek ki olay. Yani yazık. Ama hani şunu bilelim ki Hakan Arslan kırmızı ve adam bir şey yapmadı, itiraz. İtiraz, yani Hakan Arslan'ın kırmızı kartı bile hakemin bence e, basiretsizliği demek istemiyorum. <laughs> Ne bileyim, hani bir şeyler söyleyip onu demek istemiyorum diyeceğim. Yani net bir şekilde başka bir şey demeyeceğim. Çünkü hani bu kadar beyefendi bir futbolcuyu çıldırtmak, neyse ya, çok böyle ağzımdan kötü bir şey çıkmasın istiyorum inanın. Yani hakemleri bugüne kadar gerçekten e, çok e, kolladım. Hep onların e, iyi olduklarını, iyi olmalı, iyi olacaklarına inancımı belirtiyordum. E, ama hani hakemlik de bir durum belki değil bu. Hani çünkü sen o, ben şimdi var hakemiyim. Hani o teknolojiyi oraya oturtturan kişi de ben değilim ki, bir de bu tarafından da bakmamız lazım. Hani bana hani şuna benziyor. Ee, bir yerde görev alıyorsun. Masanda dilekçe yazman gerekiyor. Adam sana kalem kağıdı vermiyor. Bu kadar basit yani. Hani ne yapayım abi ben? Hani kalem kağıt yok. Önümde kalem kağıt olmadan ben insanlara nasıl dilekçesini yazayım? Ya bu hakemlerin var var hakemlerinin durumu bu. Sen o o adama, o hakeme o var kamerasını eğer doğru yerleştirmezsen bugün ben burada maalesef on dakikadır boşa konuşurum. Biraz sonra konuşulacaklar gibi. Yani bildiğim boşluğa konuşacağız şu an Türk futbolunda. Bu gece net bir şekilde boşluğa konuşacak herkes. Çünkü umurlarında değil. Yarın öbür gün bakın haftaya aynı hata olsun yine umurlarında olmaz maalesef. Yani bu kadar yani çok bir şey diyemeyeceğim. Bu maç üzerinden teknik taktik tarafını konuşmayı çok isterdim ama hani maalesef bazen ben de futbolun dışına, futbolda dışı da değil ya bu hakemin sahanın içi, e, taç çizgisi de sahanın içi herhalde, taç çizgisinin kenarı ya da işte bir santim ötesi iki santim ötesi. Çirkin olan taraf e, hakemin neye göre karar verdiğini benim bilmemem bugün. Hani bana net bir şekilde hakem kardeş sen böyle konuşuyorsun ama bak hakem bundan dolayı karar verdi. Gerizekalı demesi lazım bana. Boş konuşuyorsun, orada bir yayın açmışsın ama veya televizyondaki arkadaşlar orada konuşurken ya kardeş orada konuşuyorsun ey be ey gerizekalı. Bak aha bu kameradan verdim işte. Ama şimdi şey değil, iki saat sonra değil, gece saat on ikiden sonra kamuoyuna eğer o kamerayı verirsen yazıklar olsun zaten sana, hiç verme daha iyi.
Neyse ya, daha çok konuşmayalım. Ama hani ne olur Beşiktaş'la ilgili en azından kimse e, hani zan altında bırakacak bir şey söylememek gerekiyor. Çünkü Beşiktaş'ın bir kabahati yok olayda. Bunu net bir şekilde yani şerh koyma ihtiyacı duydum. Yapacak bir şey yok. Maçtan sonra tekrar görüşürüz. İnşallah maçı konuşuruz e, maçtan sonra. E, oyunu konuşmaya çalışacağım maçtan sonra. Görüşmek üzere.